Evet arkadaşlar, bugünkü gezi rotamız Milli Saraylar Resim Müzesi. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugünkü gezi rotamız hem mimarisi hem de barındırdığı eserleriyle büyüleyen Milli Saraylar Resim Müzesi genişleyen koleksiyonuyla bizi bekliyor. Resim Müzesi'ne gitmek için Anadolu yakasında Üsküdar İskelesi'nde bulunan Üsküdar Kabataş hattını kullandık. Anadolu yakasından gelmek isteyenler için en kısa rota olan bu vapur seferi aynı zamanda eşsiz boğaz manzarası sunuyor. Avrupa yakasından müzeye ulaşmak isteyenler için toplu ulaşım kullanarak Hacı Osman Yenikapı metrosunun Taksim istasyonundan Kabataş'a aktarma yapıp kısa bir yürüyüş ile müzeye ulaşabilirsiniz. Ayrıca Beyazıt Eminönü tramvaylarını da kullanarak Kabataş'ta inip kısa bir yürüyüş yaptıktan sonra müzeye ulaşabilirsiniz. Dolmabahçe Sarayı'nda tahta çıkmaya aday olan veliahtların konakladığı Veliaht Dairesi, Tanzimat'la birlikte şehzadelerin dışa kapalı sürdürdükleri hayatın sona ermesinin ve serbest yaşama geçişlerinin mimari simgesidir. Burada da Dolmabahçe Camii ve Dolmabahçe Sarayı'nı görmektesiniz. Yaklaşık on on beş dakika süren vapur seferimiz sonunda Kabataş'a ulaştık. Dolmabahçe Caddesi üzerinde Dolmabahçe Sarayı yanından yapmış olduğumuz bu yürüyüş yolunun her iki tarafı kocaman çınar ağaçları ile süslüdür. Bu yürüyüş yolu yürüyüş yapmaktan keyif alacağınız bir yer olarak hafızalarınıza dokunacaktır. Resim Müzesi tabelasını gördükten sonra biraz daha caddede ilerlediğinizde ilk olarak Resim Müzesi'nin küçük otoparkına açılan kapıya varacaksınız. İşte şimdi Resim Müzesi'ne açılan kapıya ulaşmış olduk.
Ufak bir kontrol sonrasında resim müzesinin bulunduğu bahçeye ücretsiz olarak giriş yapabildik. Dolmabahçe Sarayı'nın bir bölümünü oluşturan Veliaht Dairesi, Dolmabahçe Sarayı'ndan bağımsız olarak gezilebiliyor. Buraya iki farklı şekilde giriş yapabilirsiniz. Ya Dolmabahçe ana giriş kapısından ya da az önce girişini yaptığımız kapıdan. İki kattan oluşan yapı geniş bir arka bahçeye ve boğaz manzaralı bir ön bahçeye sahip. Biz de önce arka bahçeyi gezmekle başladık. Bahçe içindeki süs havuzunda kuğular yüzerken bakımlı yemyeşil bir bahçede şehrin tam ortasında bir huzur köşesi burası. Resim Müzesi'nin hizmete girdiği bina bin sekiz yüz elli altı yılında Veliaht Dairesi olarak Dolmabahçe Sarayı'nın da mimarları olan Garabet Amira Balyan ve Nigagos Balyan tarafından tasarlanmış ve inşa edilmiş. Cumhuriyet'in ilanı kurulduktan sonra yeni rejim o devirde bütün büyük Avrupa şehirlerinin takip ettiği Louvre Müzesi modelini izleyerek yıkılan rejimi simgeleyen bir yapıyı yeni ulus devletinin simgesi olarak bir kamu sanat müzesine dönüştürmeye karar vermiş. Böylece Dolmabahçe Sarayı Veliaht Dairesi Atatürk'ün emriyle Resim ve Heykel Müzesi kurulması amacıyla Güzel Sanatlar Akademisi bugünkü Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne tahsis edilmiş.
Çok güzel bir bahçesi var, gördüğünüz gibi kuğular, yeşillikler ve resim müzesi binasını görüyorsunuz.
Bu görmüş olduğunuz Veliaht Dairesi'nin bir bölümü yaklaşık yedi yıl süren restorasyon çalışmaları sonrası çağdaş müzecilik standartlarında bir müzeye dönüştürülerek Milli Saraylar Resim Müzesi olarak sanatseverlerin hizmetine sunulmuş.
Bu müze tematik bütünlük içinde on bir bölümden oluşmaktadır. Veliaht Dairesi yıllardır resim ve heykel müzesi olarak bilinmekteydi. Milli Sarayların buraya kendi koleksiyonu için devralması ile iki bin yirmi bir Ocak ayında Cumhurbaşkanı'nın katılımı ile açıldı. on bir bin metrekarelik alanda otuz dört salon ve beş yüz elli üç adet eser sergileniyor.
Bugün resim müzesini gezmeye geldim. Ne zamandan beri e, burayı gezmeyi istiyordum. Bugün de o günlerden biri. Çok heyecanla bekliyorum. Çünkü resim benim en büyük zevklerimden biri. Zaten kanalımda da fark etmişsinizdir. Beşiktaş'a geldik. Kabataş iskelesinden e, doğru buraya yürüdük. E, ve şimdi resim müzesindeyiz. Güzel bahçesindeyiz. Bahçesi gerçekten muhteşem. E, çok güzel pembe e, duvarlarla süslü bir binası var. Kuğular var. Kafesi var. E, oldukça huzur bulabileceğiniz bir e, bahçesi var.
Osmanlı saray resminin tek temsilcisi olma özelliğini taşıyan müzede on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı padişahlarının yaptırdığı, satın aldığı resimlerden oluşan bir koleksiyon. Milli Saraylar Daire Başkanlığı'na bağlı saraylarda bulunan resimler ve Topkapı Sarayı'ndan ödünç alınan resimler yer alıyor.
Burada da görmüş olduğunuz gibi resim müzesinin bahçesinde bir kafe bulunuyor. Dileyenler burada da oturup çay, kahve içebilir. Çok da güzel bir ortamda. Oldukça fazla güzel fotoğraf kareleri alınabilecek noktalar var. Fotoğraf çekmeyi sevenler için de burada çok güzel kareler yakalayabilirsiniz. Bu resim müzesinde eski Osmanlı ve eski İstanbul tabloları sergileniyor. Birazdan müzeye de geçiş yapacağız.
Milli Saraylar Resim Müzesi'ni pazartesi günleri hariç her gün gezebilirsiniz. Son yapılan bir değişiklikle artık Milli Saraylara bağlı köşkler ve müzelerde de müze kart geçerli. Yani Milli Saraylar Resim Müzesi'ne de müze kartla ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Şimdi ise Resim Müzesi'nin Boğaz manzaralı bahçesine geçiş yapıyoruz.
Buradan da resim müzesinin ön bahçesine, yani denize bakan tarafına geçiş yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem boğaz manzaralı.
Boğaz'a bakan bu bahçesi de arka bahçesi gibi insana huzur veriyor.
Boğaz manzaralı.
Bu görmüş olduğunuz sanat müzesi Atatürk'ün emriyle yirmi Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Türkiye'nin ilk güzel sanatlar müzesi olarak Dolmabahçe Sarayı'nın Veliaht Dairesi'ne hizmete girmiş. Resim Müzesi'nin ön bahçesinden Dolmabahçe Sarayı'na açılan kapıdan geçiş yaparak Dolmabahçe Sarayı'na doğru yürüyoruz. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne bağlı bir kurum olan müze bin dokuz yüz yetmişlere kadar Türkiye'deki tek sanat müzesi olarak kalmıştır. Türkiye'nin en önemli modern Türk resim koleksiyonunun sahibidir ve Türkiye'nin birçok büyük ilindeki sanat müzelerinin ve devlet sanat galerilerinin kaynağı durumundadır.
Evet, resim müzesi hemen Dolmabahçe Sarayı'na yan yana ve şu an Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesinde dolaşıyoruz. Muhteşem bir eser, işlemeler, ne kadar ihtişamlı görüyorsunuz.
Ne kadar güzel taze kahve aracı.
Dolmabahçe Sarayı'nın muhteşem bahçesini de gezdikten sonra hızlıca resim müzesine geçiyoruz. Ve işte şimdi Milli Saraylar Resim Müzesi'ne ulaştık. Sizleri muhteşem tablolarla buluşturmaya doğru merdivenleri çıkıyoruz.
seksen T L. Üst kattan başlanmakta.
İki bilet alacaktım ben.
Öğrenci on, sivil otuz T L.
İki yetişkin.
Tamam. altmış.
Salonlar kalın halılar ile kaplı olduğundan içeri galoş giyerek giriş yapıyoruz. Resim müzesini üst kata çıkarak gezmeye başlıyoruz. Eserler zarar görmesin diye odalar loş ışıklar ile aydınlatılmış. O kadar karanlık ki resimler dışında yolunuzu bulmak dahi güç olabiliyor. Ayrıca sarayın tavan ve dekor süslemelerini de görmek zor oluyor. Belki de ziyaretçilerin sonsuz varaklı altın yaldızlara dalmayıp eserlere odaklanmasını sağlamak için olabilir. Bu görmüş olduğunuz bölüm Hayal İstanbul bölümüdür. Bu bölümde eski İstanbul tabloları sergileniyor. Bu görmüş olduğunuz salonda Goupil Galerisi'nden saraya satın alınan tablolar sergileniyor. Sultan Abdülaziz döneminde Paris'teki Goupil Sanat Galerisi'nden alınan tablolardan oluşuyor. Bu dönemde satın alınan tablolar Sultan Abdülaziz ve yaveri Şeker Ahmet Paşa'nın beğenilerini yansıtıyor. Bu büyük salonda ise Ivan Konstantinovich Ayvazovski'nin muhteşem tabloları sergileniyor.
Burada da görmüş olduğunuz gibi bu salonda Türk ressamlarından olan Hüseyin Zekai Paşa'nın tabloları sergileniyor. Bu salonda ise Hoca Ali Rıza'nın tabloları sergileniyor. Bu salonda görmüş olduğunuz Fransız ressam Felix Auguste Clement'in Çölde Av adıyla tanınan tablosu müze ortamında ilk defa ziyaretçiyle buluşuyor. iki bin on dokuz yılında Said Halim Paşa Yalısı'ndan alınan ve Osmanlı ile Mısır arasındaki sosyal ve kültürel ilişkilere dair ipuçları barındırması nedeniyle de görsel belge niteliği taşıyor. Şimdi ise geliyoruz Abdülmecid Efendi'nin tablolarının sergilendiği bölüme. Bu mekan Halife Abdülmecid Efendi'nin Veliaht Dairesi'ndeki kütüphanesiymiş. Osmanlı İmparatorluğu'nun son veliahtı ve son halifesi olan hat ve müzik başta olmak üzere sanatın hemen her alanıyla ilgilenen Halife Abdülmecid Efendi, halife seçildikten sonra Dolmabahçe Sarayı'na yerleşmiş, kütüphanesini de Dolmabahçe Sarayı'na taşımıştır. Bu bölümün çevresinde yerli ve yabancı ressamlara ait İstanbul manzaraları yer alıyor. Şimdi ise geliyoruz Abdülmecid Efendi'nin atölyesinden izler taşıyan salona. Abdülmecid Efendi'nin resim malzemeleri.
Malaları, boyacı boyaları.
Haşhaş yağı, pergel takımları, resim malzemeleri. Şimdi ise geliyoruz Şeker Ahmet Ali Paşa'nın ve Halil Paşa'nın tablolarını görmeye. Bu bölümde ise eski Türk hamam kültürü yansıtılmış.
Şimdiki bölümlerde ise Türk ressamlarımızdan olan Süleyman Seyit ve Osman Nuri Paşa'nın tabloları sergileniyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi muhteşem tabloların dışında Veliaht Dairesi'nin tavanları ve duvarları da fazlasıyla sanatı yansıtıyor. Sultan Abdülaziz saray ressamı olarak Polonyalı ressam Stanislaw Chlebowski ile çalışmıştır. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde ise İtalyan ressam Luigi Acquarene ve onun ölümünden sonra yine bir İtalyan ressam olan Fausto Zonaro saray ressamı olarak görev yapmış. Fausto Zonaro. Çok iyi. Salvatore Valeri. Üst katı gezdikten sonra şimdi ise giriş katını gezmeye başlıyoruz. Giriş katta ise bizi Mustafa Kemal Atatürk'ün tablosu karşılıyor. Şimdi ise Osmanlı hanımlarına ait tabloların sergilendiği ve Hane-i Saadet tablolarının yer aldığı salona geçiyoruz.
Bu salonda ise Osmanlı padişahlarının sırasıyla yer aldığı tabloları ve Osmanlı bürokrasisinde bulunanların tabloları sergileniyor. Şimdi ise savaşları ve zaferleri yansıtan tabloların sergilendiği salonları sırasıyla geziyoruz. Bu bölümde ise Fetih'e dair ve Fatih Sultan Mehmet'e dair tablolar sergileniyor. Burada görmüş olduğunuz ise Abdülmecit Efendi'nin atölyesini yansıtıyor.
Bu salonda doğuya dair tablolar sergileniyor. Bu bölüm ise suretler bölümü. Osmanlı Sarayı'ndan manzaraları içeren tablolar bu salonda sergileniyor.
Çanakkale ile ilgili tablolar. Mehmet Sami Yetik.
Son olarak da Çanakkale ile ilgili tabloları da gördükten sonra resim müzesinden yavaş yavaş çıkıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi giriş katında bulunan hediyelik eşya satan yerden dilediğiniz gibi resim müzesine ait hatıraları da içeren eşyalardan, objelerden satın alabilirsiniz.
Burada görmüş olduğunuz ise Şeker Ahmet Paşa Çay Salonu'na girmek için bilet almanıza gerek yok. Harika bir boğaz manzarasına karşı kendinizi bir saraylı gibi hissedip bu atmosferi soluyabilirsiniz. Ve böylelikle Milli Saraylar Resim Müzesi gezimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.